Bizim okulda kantin vardı. Kantin çökmüştü abi. Onu hatırlıyorum. Yıl 2015 mi 2016 mı öyle bir şey işte, ilkokulum. Şimdi kantin var. Gel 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 gel. Neredesin? Gel gel gel. Nereye bastım yanlış? Gel. Gel. Pıs, pıs, pıs. Dönme dönme kankası abisi dönme. Öldürdüm ben şimdi bunu. Ay öldürmüşüm, benim haberim yok. Şimdi bizim okulda bir tane şey var. Dur yayına bakayım bir anda. Bir tane şey var. Okulda o zaman kışın kar falan yağmıştı. Doğa Koleji bu arada. Baykuş Reis bilir, hatırlıyorum bilmiyorum ama kantinin çatısı vardı. Kantinin çatısı çökmüştü abi. Şimdi nasıl çöktü diyeceksiniz. Böyle. Şimdi şöyle mi anlatayım size? Dur. Bari. Yapacağınız yayına sokayım. Heh, geldi. Geldi. Şu an gelmiş olması lazım chat. Geldi şu. Heh. Bakın yayın ikide kesip duruyor. Bu iPad'de beni çileden çıkartacak. Şimdi burası yayın kesilmiş göremeyebilirsiniz. Burası kantin, tamam mı? Şöyle. Benim bir tane Apple Pencil vardı. Burası kantin, tamam mı? Böyle yazdı kantin burası. Bu da okul. Okulun şöyle bir çatısı var. Buradan karlar buraya toplanmış. Böyle yuvarlandıkça çığ olmuş, tamam mı? Buraya düşüyor ve kantinin şeyi çöküyor. Anladınız mı böyle? Ve o zaman Baykuş Reis gitmişti herhalde. O zaman biz şey yapıyoruz hani. Çağın falan var. Böyle ödevleri yapıyoruz. Öyle saat 5 civarı olmuş tabii bu olay. Böyle bir güm diye bir ses kopuyor, anladınız mı? Anlam da veremiyor insan tabii. Böyle güm diye bir ses kopuyor derken yine mi yayın gidiyor? Tamam, gitmemiş. Anlamadık, hatta bu olay bir hafta falan kantinci şey yapıyor. Dışarıda kantin şey yapıyordu. O zaman da herhangi bir can kaybı falan yaralı olmadı. Kimse yoktu zaten. Şöyle girelim. Yani öyle bir şeydi böyle. Pek de hatırlamıyorum açıkçası. Sadece bu bayağı sel falan olmuş kantine falan. İşte bir hafta boyunca kadın kantin içerisinden değil dışarıdan satmıştı. Onu hatırlıyorum. Bu bildirimleri kapatacağım ben en iyisi. Bildirimler sıkıntı çıkarıyor ya. Açıl artık. Ama yeter ama ben bildirim